Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dalga var. Tam istediğim gibi. Dalgalı havada zaten balık yakında. Direkt dalganın içinde oluyor. Bakalım. Sonunda ya. Arkadaşlar her an her şey olabilir bu havada. Bu havada her an her şey olabilir. Biraz daha güneş çıksın zaten. On numara deniz ya. Şunun güzelliğine bak. En sevdiğim deniz. İşte bu ya. Zamanım kısıtlı. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Deniz çok güzel karışıyor. Buna ihtiyacı vardı denizin. Bizim de. Arkadaşlar böyle denizlerde denizden biraz karışık hem de biraz bulanık oluyor. Aha vurdu arkadaşlar. Allah'a vurdu. Arkadaşlar deniz birazcık karışık olduğu için balık yemi seçemiyor çok iyi. Göremiyor da iğneleri. Onun için direkt gördüğü her şey atlar. Özellikle kıyıya yakın yerlerde kumda kalktığı için. Hava bayağı soğumuş bu arada. Bayağı soğumuş. Titretiyor. Şimdi bu havada hiç böyle üşüme üşüme gelmiyordu. Şu an bayağı üşüdüm. İnşallah levrek falan kandırabiliriz. Uhu, bayağı dondum ya. Bayağı soğuk. Güzel güzel hava artık dönsün biraz. Soğusun biraz. Şu deniz mevsimi kapansın artık. Yeter. Bakalım. Hiç belli olmaz. Taşlık kayalıklara. Bakalım.
Zıpkın yine gene paslanmaya başlamış. Bunları da bir değiştirmem gerekecek. Bakalım arkadaşlar, bir şeyler alabilecek miyiz, kandırabilecek miyiz? Arkadaşlar kıyıya paralel atmamızın en büyük sebebi levreğin kıyıda olması, dalganın içinde olması. Onun için ne kadar uzun mesafeye kıyıya paralel atabilirsek ya da kıyıya yakın o kadar iyi. Ama ben şu an acele, alelacele atıyorum zamanım az olduğu için. Biraz hafif hafif de böyle aksiyon veriyorum dalganın içine küçük küçük. Dikkatini çeksin diye. Deniz bulanık olduğu için balık uzaktan göremeyebilir. Onun için birazcık küçük aksiyonlar veriyorum. Çok güzel yere attı. Küçük aksiyonlar verip kısa kısa sarıyorum. Şu an küçük küçük vuruyor bir şeyler. Şu ilerideki köpüğün içine atalım. Burası da kayalıkların üstü. Bakalım. Benim diğer mera da şu an güzel levrek yapar arkadaşlar. Orası daha kayalık, daha sığ. Şu an orada neler olur bilemem ama <laughs> bir şeyler orada da olurdu ama burası da çok uzak işte. Bilemiyorum. Güzel denk getirdik levreyi. Çok iyi oldu. Zıpırı bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Avcılığı çok yüksek. Karidese de benzediği için zaten. Şimdi silikon atıyoruz. Evet. Ama şöyle bir şey var. Silikonla mesela sargoz yakalamak çok daha zor. Sargoz olsun işte, diğer kaya balıkları olsun, çupra olsun. Ama şimdi ben levreye Atarken bir yandan sargoz da yakalayabilirim zıpırla. Ben öyle düşünüyorum genelde. Silikon atmıyor değilim, attım. Ama baktım, aha arkadaşlar tüh be. Ah ah ah, çok güzel vurdu. Büyük ihtimalle bu sargozdu ama güzel vurmuştu. Çok güzel vurdu. Ağzından çıkarmış olabilirim aksiyonda. Güzeldi çünkü. Biraz yavaş saralım. Saralım. Sargozdu. Sargoz vurdu. Burası zaten direkt kaya. Düştüğü yerim birazcık. O aldık arkadaşlar. Levrek aldık büyük ihtimalle. Levrek bu. Levrek dalganın içine aldı arkadaşlar. Levrek aldık. Geliyor. Yani çırpınıyor. Levrek bu. Aynen arkadaşlar. Levrek aldık. Levrek kaçırmazsak. Hop. Baya güzel levrek arkadaşlar. Kaçırmazsak. Hop. Çok güzel be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dalganın içinde dediğim gibi bugünden ümitliyim demiştim. Gene ümidim beni yanıltmadı. Bu hava levrek havası da demiştim videonun başında. Dediğim gibi şöyle çok güzel bir levrek arkadaşlar. Çıkartalım hemen atalım. Sürüsü vardır bunun. Tek değildir bu. Dalganın içinde aldı bakın. Dediğim gibi bal karidesle zıpır. Şöyle. Boyutunu da göstereyim. Tam olarak. Bu arada benim eller de yirmi santim. Düşür. Haberiniz olsun. Çok güzel boy. Devam edelim. Bal karidesi de aldık. Arkadaşlar günaydın. Arkada gördüğünüz gibi deniz tam levrek havası. Levrek denizi. Bu tür denizleri, bu tür havaları kaçırmayın. Ben mesaiye gideceğim. Bir tane levrek aldık şükür. Mesai beklemez arkadaşlar. Onun için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.